Günaydın dostlar. Maldivler'deki son günüm yine yağmur, çamur, fırtına götürüyor. Bir fırtına geldik, bir fırtına gidiyoruz Maldivler. Zaten Balayı Adası'na bekar geldik, gülmedik. Bir de böyle gidiyoruz. Odayı son kez bir daha göstereyim. Böyle bir odaydı. Kahvaltı da ait 450 TL'ye kalmıştık. Evet arkadaşlar. Şu an 2,5 saatlik bir yolculuk var. Başkent Male'ye gitmek için Thulusdhoo adasındayız. Ve 4 saat, 4,5 saat sonra da uçağımız var. Bir fırtınayla geldik, bir fırtınayla gidiyoruz. Çok büyük risk almıştım ben. Ve şu an o risk daha da katlandı. Abi fırtına var, feribot bile iptal edilebilir. Ve feribot iptal edilirse benim uçak yalan olur. Benim uçak yalan olursa benim uçak parası da yalan olur. Benim uçak parası yalan olursa hosteller de yalan olur. Zaten Everest'i, Maldivler derken değişik yollarda ekonomisi sarsmışken bir de bu uçak kaçarsa batarız. Sabuha gitme dedim, beni terk etme dedim. Gidemiyoruz sayın seyirciler. Evet. Geçmiş olsun arkadaşlar, feribot yokmuş. Bu teyzeler de beklemiş, gelmeyecek dediler. Bir ihtimal saat 8'de hızlı feribot olabilirmiş. O da artık 25-30 dolar ister ama yapacak bir şey yok. Hava iyileşir derken iyice fırtına koptu. Kötü haber saat 9'a geliyor. İyi haber, hızlı feribot geldi. Hızlı tekneyle gideceğiz. 35-40 dakikada gidermiş. Yani 9 çeyrekte oradayız. 10.45'te bizim uçuşumuz. Uçuşa yetişiyoruz yani. Eğer denizde bir aksilik olmazsa. Evet, gidiyoruz. Ha. Bu bizi çıkarmak için değil, sanki batırmak için. Thank you sir. 380 rupiye. Eğer ben adadayken dolar kurumuz değişmediyse 380 TL yapıyor. Dayak yemiş gibi oldum. <laughs> Her çıktı valla. Gerçekten dayanmak zor ya. İnsanın midesi zor kaldırıyor.
Evet, şanslıyız. Feribot önce havalimanına uğradı. Beni indirecek. Ondan sonra Male'ye gidecek. Zaman kazandık biraz daha. Abi bir cenabetlik olacağı belliydi. Beni uçağa almadılar. Neden almadılar? Ben normalde Endonezya'da, Singapur'dan feribot var. 30 dakika Endonezya'ya geçeceğim, tamam mı? Delireceğim ya. Yani var ya, Allah belalarını versin şu Male'nin ya. Alacağım bilet, tamam mı? Bileti burada son dakikada boarding açtılar. Tamam, boarding'i son dakika açıyorlar. Bileti satın alacağım. Şu giden kız yok mu? Beni ayar etti. Tamam mı? Dedi ki biletin yok mu dedi. Hemen 2 dakikan var. Satın aldın aldın, yoksa kapatıyorum dedi. Bu arkadaşların hiçbir yardımcı olmadı. Abi son yani hem son 10 dakika kala boarding açıyorlar. Tamam mı? Normalde ben daha önce Singapur'a gittim. Ve internet sitesi, Singapur'un internet sitesinde de okudum dün. Gerekli bütün 50 tane form doldurdum. Ama geri dönüş bileti istemiyorlar. Ben gittim abi. Daha önceden biliyorum yani orada feribot iskelesinden bilet aldığımı çıkabilirim. Ya da hadi öyle değil. Bunların dediği gibi illaki çıkış bileti lazım. Evet, bazı ülkeler illaki istiyor. Ben onları zaten ayarlıyorum. Ama o hemen bitti, kapat, satın alamazsın şimdi dedi. Abi beni uçağa almadılar. Kız kapattı gitti. Beni burada mağdur ettiniz. Benim burada asıl kızdığım nokta şu arkadaşlar. Beni almadılar. Hadi bunu bir şekilde anladım. Beni almadılar ama şu şekilde nasıl biliyor musunuz? Yani gişeye geldim. Check-in'in kapanmasına daha 4-5 dakika vardı. Bana işte evraklarımı sordular. Bütün evrakları tek tek baktılar, baktılar, baktılar. Bir sürü evrak baktılar işte. Tonla evrak var. Ondan sonra en son her şey tamam. Bagajımı da koydum, tartıyorlar. Kız son dakika şey sordu. Çıkış biletini de gösterir misin dedi. Ben dedim ki ben oraya gidince feribot bileti satın alacağım. Hemen karşıya geçeceğim dedim. Yani Singapur'la Batam yakın. Ya 20 lira veriyorsun, karşıya geçiyorsun yani. Bu kadar yakın ki ben daha önce de bu şekilde yaptım. Ondan sonra dedi ki ama bize çıkış bileti soruyor. Dedim ki Singapur çıkış bileti sormuyor. Ben daha önce gittim. İnternet sitesinde de zorunludur yazmıyor. Ben de Singapur hani hem zorunlu değil hem de orada bütün rezervasyonlarım, her şeyim hazır. 6 gece kalacağım. 7. gün feribota binip gideceğim. Oradan direkt feribot bileti satın alacağım. Bak bu da şimdi Singapur'un şeyi bu. Siz söyleyin. Singapur devletinin kendi resmi sitesi. Diyor ki onaylanmış bir gidiş veya dönüş bileti olmalı. Varsa. Yani şimdi yani onaylanmış bir gidiş ya da dönüş bileti olmalı, varsa gösterin diyor, tamam mı? Şimdi ben de buradan şunu anlıyorum abi, yok hani dönmeyeceğim değil. Rezervasyonlarım bitince Manuel oradan alacağım. Belki otobüste Malezya geçeceğim. Otobüste 20 dakikada Malezya geçiyorsunuz. Mecidiyeköy'den Taksim'e geçer gibi. Yani bu kadar basit bir ülke Singapur. Hani şey gibi düşünmeyin. Başka ülkeler gibi düşünmeyin. Şimdi ben buradan bunu anladım.
Tamam hadi ben yanlış anlamış olabilirim ya da onlar yanlış uyguluyor olabilir. Onu anladım ama abi tavırları şu. Kız sanki şey ya hani 10.00'da bitti yani cellat gibi kesti attı. Ben de o arada şey yapmaya çalışıyorum. Almaya çalışıyorum. İnternete ulaştım. O arada da girmeye çalışıyorum. Feribot bileti almaya çalışıyorum. What? Girdim, mailimi yazdım. Ödeme için tam şeyleri giriyorum. Rakamları giriyorum kartın. Kız dedi ki yok daha da şey yapmayacağız, almayacağız. Lan bir dakika daha bekledim ya. Bir dakika bekle. Ödüyorum şu an dedim. Bileti sana hemen göstereceğim. Yok dedi, almıyorum. Yani yaptıkları ayıp. Hani şey geçtim, tamam hadi ben hatalı olabilirim, bilet almamış olabilirim. Hepsini anlarım ama kız bir suratsız, bir çemkirmen, yanındaki çocuk da öyle bir yardım, hiç yardımla alakası yok. Bir tane daha çocuğun biletini yaktılar. O çocuk da 50 tane form dolduruyoruz, tamam mı? 50 tane formun bir tanesine bir barkodu yüklememiş. Ya Allah'ım yarabbim, çocuk bir tane barkodu yüklemedi diye çocuğun biletini yaktılar. Yani buradan oraya da az değil, 200-250 dolar. Çocuk mecbur gitmesi gerekiyormuş. Şimdi gitti 400 dolara Singapur'a bilet aldı bir daha. 600 dolara patladı çocuğun şimdi Singapur'a gitmesi. Neden o an orada oturan iki tane Singapore Airlines'tan gitti bilet aldı çocuk. Air Asia'dan ya. Singapore Airlines'tan bilet aldı online 2 dakikada. Tak geçti. Ne bir şey sordular ne bir şey gösterdi çocuk. Sadece standart prosedürdeki şeyleri gösterdi. Gerçekten moralim bozuldu. Az paralar değil arkadaşlar. Zaten benim buraya gelişim gidişim, burada harcadığım para çok çok fazlaydı. Bir de üstüne şu an benim 200 dolar gitti. Bir de 2-3 gün burada kalmam lazım ki ucuz bilet bulayım. 2-3 günde burada kaldığımdan 100 dolar gidecek. 2-3 gün sonraki bilet de 350 dolar. En düşük bilet 3 gün sonra o da 350 dolar. Yani burada bir tane dangalan yani 20 dolarlık bilet lan, yani feribot bileti 20 dolar. Yani 20 dolarlık ben bileti o an alırım. Singapur'dan yine çıkmam. Sırf onu gösteremedin diye ya da bir dakika beklemediği için kız şu an ben resmen 600-700 dolara patladı bana. Ben 600-700 dolara kaç tane ülke gezerim? Yazık, kolay kazanmıyorum. Gerçekten hani kazandığım kadar harcıyorum zaten. Zor 3-5 kenara atıyorsun. Bir de şimdi onu böyle saçma sapan bir yerde verdim. Zaten son Nepal, Hindistan, Maldiv gezim kazandım yani kazandığımdan daha fazla belki harcıyordum. Bir de ki eldeki avuçtaki hazır da gitti. Neyse artık çıkacağım havalimanından. Ulan, ulan Maldivler. Ulan Maldivler, güldürmedin hep ağlattın, derdi bana sen yaşattın. Bu Maldivlere gelişim tamamen yanlış bir zamanda, yanlış bir tarihte. Hem ekonomik olarak hem hava muhalefeti sebebiyle. Yani şimdi param da yok, ne yapacağım? Bir daha parayı bütün ettim, düşe bütün ettim. Çünkü havalimanında Rufiye'yi dolara çevirmiyorlarmış. İşportada bütün ettim. Yani 100 dolar, yani normalde 1000 rufiye işte 100 dolar ediyorsa 80 dolara bütün ettim. Şimdi gideceğim bir daha o parayı bir daha bozduracağım. Sonra bir daha ya bütün edeceğim falan.
Allah'ım. Neyse hayırlısı. İşin kötü yanı ne biliyor musunuz bir de? Ben Singapur'dan rezervasyonları da yaptım ve ödedim yani. Parasını da ödedim konaklayacağım günlerin. Ve en düşük rezervasyonum da günlük 15 dolar. Bir de oradan da zarar ediyorsunuz. Ya işin maddi boyutu tabii ki üzücü de bir de hani yani canınız sıkılıyor işte. Yani pasaportunda var 50-100 tane damga, Singapur'a daha önce girip çıkmışsın onlarca kez. Ya bir 20 dolarlık. Gerçekten üzücü ya. Aa, feribot geliyor. 10 rupiye verdim, ben yerel feribota bindim. Orada hızlı feribotlar var mesela, onunla bir giderseniz karşıya 15 dolar mı 20 dolar mı neydi galiba. Bununla giderseniz 10 TL. Aslında var ya hiç iştahım yok yani. Su içesim yok yani. Ama kendimi ödüllendireyim istedim. Biraz keyfim yerine gelsin. Çorba güzel de biraz soya sosunu basmışlar. Ya 5 gün daha burada kalacağım ve 5 gün sonra 200 dolara falan uçacağım. Ya da bu 5 gün içerisinde 5500 TL'ye Singapur'a uçacağım. Malezya'ya da uçuş var ama aktarmalı uçuş var. O da kendi başına aktarma var. Ya da 7000, 7200'e direkt uçuş var. Endonezya'ya uçmak istiyorum. Onlar da aktarmalı 8000-9000 TL. Male'den çıkmak ve yakın tarihte çıkmak gerçekten çok pahalı. Şu an yine en ucuz seçenek Singapur. 5500 TL. Bütün evraklarımı bu sefer doğru düzgün tamamlayayım. Yarın da uçsam, 3 gün sonra da uçsam, 5 gün sonra da uçsam aynı fiyat. 5 günden sonra fiyatlar ucuzluyor ama zaten ben 5 günde burada bir dünya para yerim veya burayla ilgili enerjim de benim kalmadı yani. Maldivler'de işte ne bileyim telefon kırıldı, işte şu arkası paramparça oldu. Kamera kırıldı, kamera su aldı, ekranı gözükmüyor. Drone'umun bataryasının birisi bozuldu. Yani hayatımızda bir kere <laughs> güzel bir tatil yapalım dedik. O da biraz farklı noktalardan sıkıntı oldu. Evet, Male'ye geldik, yine fırtına getirdik. Şu kızla çocuğun oturduğu masa uçtu gitti. Bardak çanak yer dolu şimdi. Tamam, bir daha gelmeyeceğim Male'ye. Bu Male beni sevmedi ya. Kesin. Millet uçtu. Batarken güneş dağların ardından Mehmet'in de ocağı batıyor. Tekrardan rezervasyonları ayarladım. Şimdi bütün her şeyimi yaptım. Ve Singapur'a yarın sabah uçuş var. Bugün de uçsam aynı para, 6 gün sonra da uçsam aynı para. 10-15 gün sonra uçacaksın ki ancak düşsün fiyatlar. O yüzden yapacak bir şey yok. Gidiyoruz.
Alo. Selamünaleyküm kanka, ne yapıyorsun? Kanka ben şimdi bir ödeme yapamıyorum. Kartımda biraz sıkıntılar var. Ödemeyi senin karttan yapıp anında sana havale yapacağım. Nakit var mı şu an kartta? Kanka yaklaşık herhalde 5,5 civarı çeker. Tamam. Var mı o kadar? Bak bakayım. Tamam. Harar daha fazla gerek yok. Param var. Sıkıntı sadece ödeme yapamıyorum. Senden şu an ödeme yapalım, ben anında sana havale yapacağım. Söyle kanka. Lan var var, sıkıntı yok ya. Sen bana IBAN'ını atsana. Kanka vallahi var ya. Sorun yok. Sen bana IBAN'ını at. Aa, Berko da çok... Buradan ben alamadım bileti. Türkiye'den Berko'ya aldırdım. Tamamen bütün bilgileri Berko girdi. Sadece benim adıma girdi. Her işlemi o yaptı. Evet, her şeyimiz tamam. Allah kısmet ederse yarın bu sefer inşallah gideceğiz Singapur'a. Bugün dışarıdayız. Yarına... Ya bugün kesin dışarıda yatacağım artık. Hiç para pul harcamak istemiyorum. Karanlıkta görebiliyorsunuz mu bilmiyorum da. Zaten her çardakta biri yatıyor. Orada biri yatıyor. Şu en başta biri yatıyor. Sallanan da benim geçen yattığımda da biri yatıyor. Ben orada yatacaktım da. Ben de burada yatacağım. Hava bugün biraz serin ama yağmur yağmaz gibi, hava açık. Pançomu giydim. Yatıp zıbarıyorum. Hadi iyi geceler. Ablalar yürüyüş yapıyor sabah sabah. Evet. Oy. Güzel bir gün doğumu var. İyi uyudum ha. Resmen iyi uyudum. Ama bir tane lavuk geldi sabaha karşı daha yarım saat 40 dakika önce. Uyurken çantamı açıyordu. Sonra sallandı burası. Uyandım. Dövecektim ya. Ama sonra fark ettim deliydi yani, akli dengesi yerinde birisi değildi belli. Ama bir şey de bulamaz, bu çantada bir şey yok zaten. Saat 7. Bir tane internet açık olan kafeye gidelim. Benim içime sinmedi. Feribot bileti ben aldım. Singapur'da bütün her şeyimi ayarladım. Ben Endonezya'dan çıkış biletimi de alayım. Bunlar bana sorar morar şimdi. Ya da rezervasyon falan bir şey yapayım. Lavuk gelmiş ha, oraya çökmüştü. Ben şimdi böyle yatıyorum ya. Gelmiş oraya çökmüş, yandan yandan çantayı açıyor. Bunu açamaz zaten. Ben bunu hem sarılmışım hem başımın altında. Bir de ters koyuyorum. Böyle fermuar içime geliyor. Ve her şeyim. Kırmızı çantayı açacak aklı sıra da. Ortam titredi. Zaten titremesi de ne var? İçinde çadır var, kirli çamaşır var.
Şimdi geldim, bir kahvaltı yapacağım. O değil de küpem yok. Adam küpemi mi çaldı acaba? Adam mesaj vermiş, haberimiz yok, ruhunu çalarım haberin olmaz. Gideceğim bakacağım oraya. Orada mı düştü diye. Düşmüşse dahi bulamayacağım diye ümidim var çünkü sabah abi geldi buraları tırmıkladı. Düşseydi de buraya düşmüştür. Ya ben başka küpe takacağımdan değil, sırf o küpeye çok manevi meylim var. Ey Male, gidiyor mu ya? Aç. Güzelleş. Abi içimde bir sıkıntı var yani, yine bir şey olacakmış gibi ya, Allah korusun. İşte bir kere insan içine böyle bir şey oluyor ya, işte bu sizin psikolojinizi bozuyor. Yoldaki enerjinizi alt üst ediyor. Zaten benim işte sürekli takip edenler belki hatırlıyordur. Her zaman derim, benim için yolculuğun en zor kısmı ülke değiştirmek. Yani bir ülkeye giriş çıkış. İlk ülkem Malezya'ydı. İkinci ülkem Tayland'a girerken, daha ikinci ülkem Tayland'a girerken beni almamışlardı ve geri, geri göndermişlerdi. Ve benim pasaportumu düşünsenize, pasaportumun ilk yaprağında geri iade var. Geri iade, kocaman geri iade damgası var yani. Deport gibi diyeyim yani. Her ülkede zaten onu soruyorlar işte bu ne diye falan da. Hani açıklıyorsunuz, sorun olmuyor. Beni Tayland almayınca, Malezya'dan Tayland'a otostopla gittim. Beni Tayland almayınca ben bu sefer döndüm otostopla Singapur'a gittim. O zaman Singapur'a giderken ne param var ne pulum var. Otostopla Singapur'a gittim, hem de yürüyerek. Sınıra kadar otostop çektim. Sınırdan sonra yürüyerek sınırı geçtim. Tek kelime İngilizce yok. Bana verdikleri formu bile dolduramıyorum. O kadar İngilizcem yok. Ne rezervasyonum var, ne çıkış biletim var, hiçbir şeyim yok. Ben gezginim abi dedim. Tamam dediler, geçtim. Bugün burada Air Asia. Ya param, pulumu, her şeyimi gösteriyorum. Bütün Singapur'un istediği evrakları gösteriyorum. YouTube kanalımı gösteriyorum. İşim bu, seyahat ediyorum diyorum. Beni 2 dakika beklemediler, bilet satın alayım. Ki yani yan tarafta Singapore Airlines var. Sormuyor çıkış bileti falan. Ya bu çıkış biletini cidden bu tamam sadece Air Asia değil, tüm ülkeler ya da firmalar soruyor. Tamamen saçmalık ya. Har ben elime bir tane sahte belge yapıyorum. Giriyorum ya da ne bileyim işte uçak, ya ben zaten ülkede kalmak istiyorsam, ülkede kalacaksam uçak bileti alsam da kalırım zaten. Yani uçak bileti almam sizin nezdinizde nasıl bir benim geri dönüşümü kesinleştiriyor da beni ülkeye kabul edebiliyorsunuz? Nasıl bir kriter olabilir ki?
Zaten %90 hep kaçak yapıyoruz biz. Sahte yapıyoruz. Çünkü ben ülkede kaç gün kalacağımı bilmiyorum ki. Ben şimdi geldim İstanbul'a bir hafta sonra duydum mesela Antalya'da var güzel diye. Belki Antalya'ya gideceğim sonra abi, sana ne? Sen bana 30 gün vize vermiyor musun? Ben istersen bir gün kalırım, istersen 30 gün kalırım. Ülkeni seversem kalırım yani. Tamamen yok yere prosedür yani. Yandı işte, biletimiz yandı. 500-600 dolara patladı bu iş bize.
Which flight?
Like this. Singapore Airlines. Thank you. Boarding açıldı. Muhtemelen Singapore Airlines için ilk biz gidiyoruzdur. Saat 12.45'te mi neydi uçuş? Ben saat 10'da check-in yapmak için giriyorum. 9.55'te açıldı zaten Singapore Airlines için. Boarding. Hadi hayırlısı. Singapore Airlines gözünü seveyim. Ah ah. Verdim pasaportu diyor ki cam kenarı erken geldiniz, isterseniz cam kenarı verebilirim dedi. <laughs> Tamam ver dedim. Evet, vakit geldi. Şimdi gidiyoruz. Singapur lütfen rica ediyorum. Bir sorun çıkarma. Allah'ım sen ne tatlısın. İnşallah bir sorun çıkarmaz da rahat rahat gidiveririz. 63 aile gidiyoruz. Evet, son kaçtır bilmiyorum ama yine cam kenarına geldik. Bakalım yanımıza gelen olacak mı? Oo, bakın kimler burada. Leicester City'nin futbol kulübü geldi. Hayırdır, şampiyon mu oldunuz da Maldivlere tatile geldiniz? Gidiyoruz. Bugün Singapur'u Singapur yapan o limanı anlatacağım. Bu kısmet olur da Singapur'a girersek nasıl Singapur bugüne geldi? Etrafı bu kadar fakirken Singapur nasıl bu kadar zengin bir ülke oldu? İşte en yüksek pay bu gördüğünüz limanda. Bir liman şehri Singapur. Aslında hakim güçlerin Asya kıtasında seçtiği bazı noktalar vardır. Hong Kong gibi, Tayvan gibi. Burası da var. Birkaç yer daha vardı. Onlar böyle sıyrılıp aradan ülke olamamış ama Singapur, Hong Kong aradan sıyrılmış. Aynı statüde sayılabilecek bir yer. Singapur Havalimanı'nı kesin size gezdirecektim ama şu an değil. Çünkü şu an inanılmaz yorgunum. Hiç modumda değilim. Bir an önce beni ülkeye alsınlar da hostele gidelim de artık şu iş bitsin istiyorum. Ama size Singapur Havalimanı'nı gezdireceğim çünkü dünyanın en ilginç havalimanlarının başında geliyor gerçekten. Don't stop. Ah, okay. Thank you. See you.
İlginç derecede ben Singapur'a ikinci kez çok rahat girdim. Normalde biraz bizimkileri zorlar, sorular sorar. <laughs> Abla bir tane evrak bakmadı. Görüyorsunuz değil mi? Bak. Abi Air Asia'ya sövüyorum, bana kızıyorsunuz sonra. Bak immigration lan, nerede kalacaksın? Çıkış biletin var mı? Nerede yatacaksın? Kaç gün kalacaksın? Hiçbir şey sormadı. Dedi kaç gün kalmayı düşünüyorsun dedi. Dedim 3-4 gün kalırım dedim. Tamam dedi. Dost dost diye diye nicesine sarıldım. Benim sadık yarim kırmızı çantam. Ah canım. Bisikletle dünyaya gelecek olsam bile özlüyorum bu çantayı ya. Vallahi canım çantam ya. Askere bile bununla gittim ben. Askerde bununla yatıyordum. İzin günlerimden bir gün önce eşyalarımı hazırlıyordum. Bir gün önce bununla yatıyordum ben. Niye? Ertesi gün bununla çarşıya gideceğim, çadır kuracağım bir yere. Bafa Gölü'ne, Kuşadası'na, Bodrum'a giderdim. Gerçi Kuşadası ve Bodrum'a gitmem yasaktı ama otostopla gidiyordum ben. Singapur çok büyük bir ülke değil ama yine de farklı her bütçe göre, fiyata göre şehir merkezine gidebiliyorsunuz. 2 dolar da gidebiliyorsunuz. Ya da airport'un Havaş gibi otobüsleriyle 10 dolara da gidebiliyorsunuz ya da taksi tutarak 55 dolara ya da 45 dolara da gidebiliyorsunuz. Artık biz gidiyoruz. Abi şimdi 10 Singapur doları verdim. Bu kartı aldım. Bundan sonra bu ülkede dolar dediğim zaman siz Singapur doları anlayın. Özellikle Amerikan doları demek istersen zaten Amerikan doları derim. Gittiğin kadar ödüyormuşsun. Bakalım biz ne kadar ödeyeceğiz. 3 dolar 16 sent Singapur doları ödedik. Şimdi burada bir sürü şey var. Çıkış var, görüyorsunuz. Hemen Google'a soruyorsunuz. Google'cum hangi çıkış? Mehmet Bey, bu istasyonuna gelince C çıkışından çıkarsan senin söylediğin adrese gidebilirsin. C çıkışı sağda. Bazılarınızın gezme hevesi var ama korkuyorum diyor abi, orada yol bulamam diye. Yani yolu kaybetmeniz çok zor. Yani bir yerlerde kaybolmanız, hele yani böyle şehirlerde falan geziyorken hani yanlış yola girersiniz, yanlış çıkıştan çıkarsınız falan ama ya abi kaybolmak diye bir şey yok ya. Yani teknoloji çağındayız. Nereye kayboluyor? Ve kurallar ülkesi Singapur. Ama biz Singapur'da şimdi Little India'ya gidiyoruz. Hindistan mahallesine. En ucuz konaklama oradaydı. 3 gün oradan konaklama satın aldım. 3 gün Hindistan'ın Singapur'un en ucuz hostelinde kalacağız. 14-15 kişi. Evet, geldik Hint mahallesine. Yemeğimizi de yedik. Şimdi gideceğim, duş alacağım, yatacağım. Yarın ufaktan bir dolanırız burada. Ondan sonra videoyu bitiririz. Hadi şimdilik iyi geceler.
Günaydın dostlar. Burası bu arada Singapur'un Little India, yani Hint mahallesi. Abi hostelime 15-16, yani şöyle 3 gün kiraladım, 3 günün ortalamaya vurursan 20 dolara yakın para veriyorum ve hayatımda kaldığım en pis, en berbat, müşterilerinin en pis, en kirli, en dağınık olduğu hostel yani. Gerçekten lanet olsun. Bu kadar çok para verip de ya ben 3-4 dolarlık hostellerde kalan adamdım. Singapur'da işte şeyimiz yok. Alternatifimiz yok. En ucuz hostele geldik. 15-16 dolar veriyorsun ve pimpis. İlginçtir, bazı şeyler çok ucuz. Çamaşır yıkamak şu an burada 3 Singapur doları. Çamaşır makinesinin tamamı. İsterseniz bir tane kıyafet atın, İsterseniz hepsini. Neyse biraz daha yürüyelim. Bugün de terleyelim iyice. Ayakkabımı daha iyi atacağım, yıkayacağım. Biraz fiyatları da göstereyim size. Bunların hepsinde dolar yazıyor ama Singapur doları arkadaşlar. Şöyle bunlar var. Poğaçaları 1.75, 2.50, 2.80 doları da var. Abi onun işte mesela 2.80 dolara bir karnınızı doyurabilirsiniz ki yani güzel. Abi gerçekten şeytan diyor bırak Afrika'yı bir sene daha takıl diyor Asya'da, ama sadece Malezya, Endonezya, Singapur, bir de Tayland, Myanmar ayrı. Asya güzel ülke. Burada bir tane zamanında gelmiş Türk şehit olmuş gibi bir şeyler duydum ben. Onu araştırıyorum. Bulursak bir tane orayı ziyaret edeceğiz. Nasıl Singapur Singapur oldu? Size bir tane de bu video yapacağım. Bu videoyu da sayarsak Singapur'dan 4 tane video gelecek gibi. Varsa bir de Singapur'un köy kısmını gezmeye çalışıyorum. Şu an araştıramadım. Kontaklarımla iletişim halindeyim. Bulursam böyle bir çiftçi aileyi, bir köyü ziyaret etmek istiyorum. Onunla birlikte belki 5 tane video olur. Bu bölüm buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.